bir. Bu ülkede kadın cinayetlerinin, kadın köleliğinin ve çocuk istismarının ataerkil ve riyakar çarkına asrın çomağını soktuğum için bir kadın hukuk hocası olarak son iki yıldır başıma gelmeyen kumpas, alçak iftira kalmadı. iki. Adli örtbas ve kumpaslar Ankara merkezliydi ve İçişleri, E G M, Emniyet Genel Müdürlüğü bağlantılı çetenin işiydi. Görevden alınan Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanı Erdal Çetinkaya'nın bana yönelik tehditlerin, siber saldırıların arkasında olduğu, beni takip ettirdiği de iddia edildi. üç. Bugün fuhuş çetesi kilit taşı, milyonlarca dolarlık bitcoin vurguncusu, FETÖ borsacısı, ikinci sınıf Emniyet Müdürü Koray Öner ve Polis Akademisi Başkanı Yılmaz Çolak ile beraber bana kumpas kuran bir savcıyı deşifre edeceğim. dört. Koray Öner'i, Koray Öner'in avukatı Tansu Çiller'in hukuk danışmanının oğlu Emrah Güner'i, Yılmaz Çolak'ı bugün deşifre edeceğim. Savcı Mehmet Aykut Cihangir'i ve pek çok savcıyı, yani S'yi parantez içine alırsak avcıyı işkenceden şikayetim haber konusu olmuştu. beş. Ekim iki bin yirmide suç olmayan Koray Öner gibilerin kadroda olmasını eleştirdiğim bir tweetimle ilgili Polis Akademisi Başkanı Yılmaz Çolak tutanak tutmuş, beni hem Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına hem İstanbul Barosu'na şikayet etmişti. altı. Hiçbir suç unsuru olmayan tweetten Yılmaz Çolak, devletin kurum ve organlarını alenen aşağılama suçu çıkarmaya çalışıyordu. Soruşturma dosyası Ankara Özel Soruşturma Savcısı Mehmet Aykut Cihangir'e düşürülmüştü. yedi. Mehmet Aykut Cihangir, Yılmaz Çolak'ın azmettirmesiyle üretmeye çalıştığı devletin organlarını aşağılama suçu için yetkisiz olduğunu biliyor. Bu yüzden Adalet Bakanlığı'ndan soruşturma izni isteyemiyor, dosyayı İstanbul Anadolu'ya gönderiyordu. İstanbul Anadolu benim ikametgahım olduğu için yetkisiz olduğunu biliyordu. Bunu söylemeye çalışıyorum. sekiz. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı ise zorla suç uydurmuyor, unsurları oluşmayan suç için yetkili olamayacağını söyleyerek dosyayı Ankara'ya gönderiyordu. En son Ağır Ceza Mahkemesi de Ankara yetkili deyince dosya Mehmet Aykut Cihangir'e kaldı. dokuz. Savcı Mehmet Aykut Cihangir elinde patlayan dosya içeriğine rağmen Adalet Bakanlığı'ndan soruşturma izni istiyor ancak izin alamayacağını öngördüğü için ben buradan başka ne suç çıkarıp Dilek Ekmekçi'ye dava açabilirim diye de düşünüyordu. on. Tam bu aşamada Koray Öner'in ve çetenin rehinesi olarak bana kurulan kumpaslara alet olan yurt kızı biyolojik ablam Gönül Çelik, FETÖ propagandası ve Cumhurbaşkanı'na hakaret niteliğinde bir tweet atıyordu. Çeteye karşı elimize malzeme vermişti. on bir. Ancak ne hikmetse Gönül Çelik tweetiyle ilgili yine savcı Mehmet Aykut Cihangir tarafından takipsizlikle kurtarıldı. Dahası suç olmayan tweetimle ilgili Mehmet Aykut Cihangir tarafından bana da misilleme dava açıldı.
Bu konuyu da haber yaptık. E, işlerine gelmeyen herkese ocu bucu şucu FETÖ'cü, e, vatan haini, e, sapık mapık yansıtma savunma mekanizmasıyla her şeyi yansıttıkları için e, güzel bir malzeme verilmişti ama bu e, malzeme üzerinden bile yine misilleme davayı biz yedik. Gönül Çelik ise takipsizlikle kurtarıldı. on iki. Peki bu savcı Mehmet Aykut Cihangir kimdi? Adalet Bakanlığı Tetkik Hakimliği görevinde de bulunmuş, kitap yazmış, çeşitli dindar gençlik, e, dindar veya gençlik ve veya gençlik, S T K, sivil toplum kuruluşu ve adli etkinliklerinde konuşmacı olan, belli ki parlamaya ve parlatılmaya çalışılan biriydi. Mesela Hayatı Aşkla Yaşa diye kitap yazmış. Onun dışında da Huder etkinliğine katılmış. Yine Teknikhane Derneği sanırım bu da bir S T K. Bunun etkinliğine katılmış. Bunlar hep e, tırnak içinde dindar, gençlik veya hukuk dernekleri o siyasi çizgide. Yine adliye içerisinde adliyemizde protokol ve görgü kuralları hakkında seminer düzenlendi diye haber e, olarak paylaşılan Ankara e, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Adalet Bakanlığı'na bağlı işte resmi sitesinde e, Mehmet Aykut Cihangir protokol ve görgü kuralları konulu seminer vermiş. Hatta programa Cumhuriyet Başsavcı Vekili Mustafa Gökçe de katılmış. Bu da Hayatı Aşkla Yaşa diye Mehmet Aykut Cihangir'in yazdığı bir kitap. on üç. Selçuk Özdağ'ı Halk T V canlı yayında yaptığı bazı suç unsuru olmayan açıklamalarla ilgili ifadeye çağırdığını biliyorum bu Mehmet Aykut Cihangir'in. Ayrıca e, maske hesabını şu anda askıya alınmış olan, e, sahibi olan e, Erdal Yılmaz'a da, e, emekli asker Erdal Yılmaz'a da Süleyman Kaynak, e, Soylu kaynaklı dosyalarda bugünlerde yine Mehmet Aykut Cihangir'in birden fazla dosyayı zannediyorum birleştirerek, hatta e, Sedat Peker suç örgütüne e, üye olmamakla beraber e, yardım etmek suçlaması da olmak üzere Süleyman Soylu işte kamu görevlisine hakaret gibi çeşitli suçlamalarla dava açtığını biliyorum. on dört. En önemli noktalar ise bana kurulan kumpasın fitilini ateşleyen, suç uydurarak iftira atarak beni şikayet eden Polis Akademisi Başkanı Yılmaz Çolak ile kesiştikleri noktalar bu. E, bu savcı Mehmet Aykut Cihangir'in bu Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nda özel soruşturma savcısı olarak işte bana kumpas dava açan, Selçuk Özdağ'ı tamamen ifade hürriyeti sınırları içerisindeki beyanları için ifadeye çağıran, Erdal Yılmaz'ı bu şekilde e, yine susturma amaçlı, e, bastırma amaçlı dava açan bu özel soruşturma savcısının en önemli noktası Yılmaz Çolak. Polis Akademisi Başkanı Yılmaz Çolak'la kesiştik, kesiştiği, kesiştikleri noktalar. on beş. Mehmet Aykut Cihangir, Polis Akademisi Başkanı Yılmaz Çolak'ın memleketi Giresun Görele'de de görev yapmış mesleğinin başlarındayken. Ama en önemli nokta şu. Kardeşi Ahmet Hakan Cihangir Polis Akademisi torpil listesinde. Bu yönde bir haber ve iddia var. Ve bu açık kaynak. Erişim engellenmemiş, tekzip edilmemiş. Sol gazetesinde buna ulaşabiliyorsunuz. Polis Akademisi'nin torpil listesi diye. Önce e, Twitter'da ifşa ediliyor. Sonra da gazeteye haber oluyor bu olay. Bu şekilde haberi de açıyorum. A K P'nin hackerlarla başı dertte, işte Polis Akademisi'nin torpil listesi diye verilen haberin e, başlığı, link olarak değil fotoğraf olarak koymuşuz. Yok, link olarak çıktı. O yüzden e, okuyabiliriz. A K P'nin hackerlarla başı dertte, işte Polis Akademisi'nin torpil listesi. Polis Akademisi'ndeki torpil iddialarına ilişkin ortaya çıkan belgeler A K P'li milletvekillerinin akademi alımlarında nasıl bir rol oynadığını gözler önüne seriyor. Polis Akademisi belgelerini hackleyen M dört Hir, Mahir yerine öyle bir nick kullanmış demek. Kızıl Yıldız adlı hacker torpil belgelerini Twitter'dan paylaştı. Paylaşılan belgeler A K P'nin küfürbaz milletvekili Zeyit Aslan, Eskişehir milletvekili Salih Koca ve daha birçok A K P'li ismin polis alımlarındaki torpil taleplerini ortaya koyuyor. İşte o belgelerden bazıları ve Mahir Kızıl Yıldız adlı, adlı Twitter kullanıcısının konuya ilişkin mesajları. Milletvekili Mustafa Şentop'un listesinden on beş başarılı, yedi başarısız bir yedek komiser olunca diyetini öderler. Tekiner eş, Reza'nın önüne yatan Muhammed Güler'in torpillisi. Komiser olunca o da Reza'nın oğlunun önüne yatar. Ahmet Hakan Cihangir. İşte bu Savcı Mehmet Aykut Cihangir'in kardeşi. Küfürbaz milletvekili Zeyit Aslan'ın torpillisi. Bedir Savaş Polat, milletvekili Kerim Yıldız'ın torpillisi. Özgür Arat, Bursa Milletvekili Mustafa Öztürk torpillisi şeklinde bir e, haber özetle. Devam edelim. on altı. Tokatlı Mehmet Aykut Cihangir ve Ahmet Hakan Cihangir'in hamileri, bu haberde belirtildiği, belirttikleri e, Zeyit Aslan da Tokatlı. E, A K P Tokat Milletvekili, AK Parti Tokat Milletvekili.
Geçmişte dokunulmazlığı da kaldırılan vukuatlı ve sabıkalı bir isim. Tokat eski milletvekili Zeyit Aslan. Cihangir kardeşler de birbirlerine çok benziyor. Şöyle. Bunu zaten e, Sol gazetesindeki haberden Ahmet Hakan Cihangir'in küfürbaz milletvekili Zeyit Aslan'ın torpillisi olduğu ifade edilmiş. Zeyit Aslan'ın Wikipedia'daki özgeçmişi Tokatlı. iki bin yirmi iki iki bin on sekiz yılları arasında A K P Tokat milletvekili olarak görev yapmış. iki bin on üç iki bin on dört yıllarında T B M M'de gerçekleştirdiği küfürlü ve fiziksel saldırılarla gündeme gelmiştir. Sivas katliamı faillerinin de avukatlarındandır. Hatta ee, Ankara ikinci Asliye Ceza Mahkemesi yargılama sonunda kararını on Şubat iki bin yirmi tarihinde açıkladı ve Aslan'ı suçlu buldu. Mahkeme basit yaralama suçundan Aslan'ı iki bin iki yüz kırk T L para cezasına mahkum etti ve hükmün açıklanmasını geriye bıraktı. İtiraz üzerine hükmün açıklanmasının geriye bırakılması kararı kaldırıldı. Bu ee, Ömer Faruk Eminağaoğlu'nun çenesine tekme atma olayıyla ilgili. Bu da ee, Savcı Mehmet Aykut Cihangir'in kardeşi, bu Polis Akademisi'nin torpil listesinde olan Ahmet Hakan Cihangir'in fotoğrafı. Yani ilişkilerin ne kadar e, yakın, iç içe olduğunu gösteriyor ve bu içi bomboş olan kumpas misilleme dava bana Mehmet Aykut Cihangir tarafından açılan davanın başlangıç ihbarını yapan kişi Polis Akademisi Başkanı Yılmaz Çolak. Koray Öner'le çok yakın. Suç e, makinesi ikinci sınıf emniyet müdürü Koray Öner e, halen polis e, internet sitesine girdiğinizde Polis Akademisi'nde e, kadroda görünen bir isim. Kızakta olsa da e, tırnak içinde e, emekli edilmesini beklesek de neye emek verdiği ortada. O emeklerinin karşılıklarında yargılanarak ve adil yargılanıp mahkum edilerek alacağından hiç şüphem yok yakın gelecekte. on yediye gelirsek, bu arada Yılmaz Çolak'ın bana iftira mahiyetindeki şikayetini İstanbul Barosu'nun oy birliğiyle işleme almadığını da ekleyeyim. Yani par-, e, baroya da Polis Akademisi Başkanı Yılmaz Çolak beni aynı şekilde aynı o, e, tweetle alakalı şikayet ediyor. Baro oy birliğiyle e, bunu e, işleme almıyor. Yalnız enteresan olan nokta şu. Benim de baroya e, şikayete karşı verdiğim bir beyan dosyaya girmemiş. Evrak kayıt numarası falan aldığım halde. E, yani aslında şikayete cevap vermemiş gibi olmuşum ama vermiştim. Artık e, zaten oy birliğiyle reddetmiş. E, Yılmaz Çolak itiraz etmiş, Barolar Birliği'ne gönderilmiştir. Ama orada da artık e, süresi içinde bir şey demedim. Yani bir şey denecek bir şey değil çünkü. Zaten onu Baro Yönetim Kurulu da fark etmiş. Nitekim dediğim gibi yani Adalet Bakanlığı'ndan da soruşturma izni alabilecek bir şey değil. Yani zaten alamamasının altyapısını da İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı oluşturmuş. Elleri bomboş, hani şarkıdaki ellerim bomboş şeklinde elleri bomboş kalmış Mehmet Aykut Cihangir.
Ee, bizim elimize malzeme geçip verip Gönül Çelik bunu şikayet ettiğimizde misilleme olarak ona takipsizlik verip bir panik kapatıyorlar dosyayı. Ee, bize misilleme dava açıyorlar. Ellerinde nasıl kullansak dedikleri, beklettikleri dosyadan. Gerçekten komik. Trajikomik. Yani bu Mehmet Aykut Cihangir gibilerinde hem deşifre olması hem de yakın yarında değil savcılık yapmak, yargılanıp e, karşılığında almaları gereken cezaları almaları gerekiyor. Ve bu konuların hep takipçisiyiz. Bu deşifrelere devam edeceğiz. Özellikle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı e, yüzde doksan beş ölçüde, çok ciddi bir ölçüde e, bu milli damar Koray Öner'in, işte Polis Akademisi Başkanı Yılmaz Çolak'ın bu E G M işleri içerisindeki yapının, Türkiye'yi bu hale getiren yapının, bu milli damarcı, e, Hanefi Avcı'nın iki bin on altı Nisan iki bin on altıda ihbar ettiği milli damarcı yapının kontrolünde. Ben e, bir kısım, az bir kısım da olsa savcıların veya e, Adalet Bakanlığı ile bağlantılı olarak bu durumdan memnun olunmadığını da öngörebiliyorum ama e, ipleri emniyete, ipleri polise verdiğinizde, yargı bağımsızlığını anayasal olarak yok ettiğinizde, bir ülkede adli kolluk teşkilatı kurulmamışsa, yani kolluk adli işlerde e, savcılara değil İçişleri Bakanlığı'na bağlıysa sicil olarak, sicil amiri İçişleri ise, emniyetse, emniyet müdürleri ise olması gereken aslında savcıların, hakimlerin ve bağımsız olması gereken yargının adli işlerde kolluğu kullanması iken kolluk tırnak içinde adli görüntüsü altında kumpas işlerinde savcıları kullanır bir hale geliyor. Yaşadığımız dönemin aslında röntgenidir bu. Özellikle Ankara merkezli olarak konuşuyorum. E, bu korkunç boyutlara varmış durumda. Ama çok sürmeyeceğini düşünüyorum. E, mızrak çuvala sığmıyor artık. Erdal Çetinkaya görevden alındı. E, Personel Dairesi Başkanı Emniyet'in Koray Öner'in sicilini saklayan e, görevden alındı. Antalya Emniyet Müdürü olarak gönderildi ama sonuçta yerine başka bir isim geldi. Tabii bunlar isimlerin değişmesiyle değil, sistemin değişmesiyle ve bir bütün olarak anayasa değişikliğiyle çok kapsamlı yargı bağımsızlığının kuvvetler ayrılığının tesis edilmesiyle ve adli kolluk teşkilatının gerçek anlamda kurulmasıyla çözülecek sorunlar bunlar. Ama bunlar çözülmeden de artık mızrak çuvala sığmıyor ve bir takım şeyler olacak, bu görünüyor. Ee, o yüzden ümit varız ve mücadeleye, deşifrelere, e, hukuk sınırları içerisinde devam ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.